Evet abi, bugün de bebek olmaya karar verdim. Nasıl gözüküyorum? Mükemmel değil mi? Peki ben bebek olduğumda bunları nasıl yapıyorum? Nasıl hareket ediyorum? Nasıl yaşıyorum? Bunları şimdi bahsedeceğim ama bundan önce 93 kısmından artık çıkmanın zamanı geldi. Çünkü abone olmuyorsun, like atmıyorsun, bildirim açmıyorsun. Bunun bana bir faydası yok. Maalesef ki bunları yaparsan, like atarsan, bildirim açarsan tabii ki bunun bir bana faydası olmaya başlayacak. Ben de daha fazla mod çekmeye devam edeceğim. Zaten 6 gün mod çekiyorum. Bir günü de kendim ayırıyorum. Bence artık yapabilirsin. Bu kadar da zor değil. En fazla 5 saniye. 4, 3, 2, 1, hatta 1 saniye bile değildir belki. Hadi geçiyoruz o zaman. Tavuk bile benden daha küçük. <laughs> Evet dostlar, kurulumdan zaten sonra bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemek önemli burada. Tabii ki sadece bunun için izleme, sana göstereceğim. Bu bebek moduyla beraber çok güzel bir mekaniğe kavuştuğumuz için bunları da merak edebileceğini düşünüyorum. O yüzden tabii ki bunları da izle. Az önce gördüğün gibi tavuk benden bile küçük bir boyuta sahipti. İşte bu ne anlamı geliyor? Modun bize sunmuş olduğu potionlarla beraber bunları yapabiliyorum. Yani Minecraft'ta böyle potionlar var ya, işte bize sıçrama efekti veriyor, farklı şeyler veriyor. Bunun da moda eklediği şey iki tane iksir. Burada gördüğün gibi ara menüsüne en aşağı indiğim zaman hepsi menüsü kategorisinde burada iki tane potion var. Biri de mavi, biri de baby iksiri, yani mor olanı. Ben bu baby iksirini içtim. Modu kurduktan sonra illaki bu iksirlerden birini seçmek gerekiyor. Çünkü ben normal boyutta oyuna girdiğimde normal bir şekilde doğuyorum. Ve eğer bir baby iksirini içersem bebek olarak benim gibi devam edebiliyorsun oyununa. Neler değişiyor hayatımızda? İşte bu önemli aslında. Çünkü hayatta kalmaya girdiğimizde bunları görmeye başlıyoruz. Ayrıca şunu söyleyeyim, kamera açımı değiştireceğim ki arkadaşlarım da seni böyle görecek. Senin için de burada referans olsun diye böyle yapacağım. Oyun modumu tek yapmam gereken hayatta kalma moduna çekmek ve değişiklikleri görmeye başlamak. Çünkü artık burada 10 kalbim yok. Tam olarak yarısını bana vermeye başladı. Çünkü ben bebeğim. Oldukça savunmasız hale geldiğim için böyle durum. Peki ben nasıl daha fazla güçlenebilirim? Şimdi bunlardan bahsedeceğim ama önce şu özellikten bahsetmek gerekiyor. Artık ben bu boyuttayken tavuktan bile bir tık büyük olsam bile aslında küçük sayılırım artık Minecraft'a göre. Çünkü bu bloğa baktığımızda şu bir blokluk kısımlara giremezdik biz eskiden. Ama artık ne yapabilirim dostlar? Hemen buraya gelirim. Mesela eğilme tuşuna basarım. Normalde üzerine yürüdüğümde geçemiyorum yine gördüğün gibi ama ne yapıyorum abi? Eğiliyorum ve artık içinden geçmeye başlayabiliyorum bu moddayken ve hiçbir şekilde hata da gözükmüyor. Şöyle göstereyim abi, çok komik ya. Yani geri çıkmak için de bu arada geri geri gittiğimizde gayet güzel bir şekilde geri çıkabiliyor karakter. Ve kafamız oldukça vücudumuzdan bile büyük. Nasıl güçlenebileceğimizden bahsettim. Şimdi bunlara bakalım az çok. Bakalım zırh giydiğimizde ne oluyor veya nasıl büyüdüğümüzde mekanikler gerçekleşiyor göstereceğim. Şimdi başta gösterdiğim gibi ben mesela bebek olmaktan çıkmak istiyorsam bu iksirim, yani adult iksirini kullanmam gerekiyor. Tam olarak mavi iksirimiz bu. Bunu içmeye başladığımızda içmemiz bittiği anda hemen gözünün önünde şu anda büyüyeceğim. Mesela bu şekilde oldu. Şu anda gayet normal Minecraft boyutuna geçtiğim zaman da ben artık bu bloktan geçemeyeceğim. Üzerinden atlayabiliyorum. Eğildiğim zaman da gördüğün gibi hiçbir şekilde buna izin vermiyor. Ama bebek olduğum zaman tabii ki işler değişiyor. Ama değişen bir şey daha var. O da tabii ki zırh giymek ve kendimizi güçlendirmek. Çünkü başta gösterdiğim gibi 10 kalbe sahip değiliz. Onun tam olarak yarısına sahip olduğumuz için artık ne yapmamız gerekiyor? Desteklememiz lazım bu karakteri. Yani herhangi bir zırh giymemiz lazım. Bunun gibi şeyler. Şimdi bunlardan konuşacağım ama tabii ki biraz zamanını ayırıp 3 saniye kadar hatta sürebilir belki, ondan bile daha az. Abone olursan, 93 kısımdan çıkarsan, like atanlar, abone olanlar kısmına geçersen gerçekten mutlu olurum. Çünkü bunlar için bayağı bir zaman harcıyorum. Daha edit diyeceğim falan filan, daha çok uzun sürüyor. 6 gün dediğim gibi mod atıyorum. Sadece bir günümü kendim ayırıyorum. Bence bunu yapabilirsin diye düşünüyorum. Çok da zor değil. Şimdi hemen zırhlardan Konuşacağım tabii ki bunları yaptıysan. Hemen geliyorum buraya zırhlardan bir tanesini alıyorum. Bak burada fark ettin mi? Zırh menümde sadece yarı kalbim kadar zırh alabiliyorum. Zırhım da kalbimle eşitleniyor. Mesela ben burada aldığım zırhlarla beraber örnek veriyorum. Buradan hemen bir netherite göğüslük aldığım zaman zırhımın tamamını doldurmaya başlıyor sanki. Çünkü neden oluyor bu olay? Zaten şu anda çok fazla zırh gücüne ihtiyacımız olmadığı anlamına geliyor. Yani boyutumuz kadar, canımız kadar zırh alabiliyoruz zaten. Şöyle göstereceğim farkı. Geliyorum abi burada hemen iksir içiyorum, şu yetkin iksirini. Farkı görelim tekrardan. Artık ben burada mesela daha az görüntüye sahip ama şöyle yapabilirim. Mesela geliyorum abi buraya. Yanına desteklemek için pantolon aldığım zaman gördüğün gibi bana oldukça fazla zırh veriyor. Yani nereden baksak burada 7 zırh kazanıyoruz, tamam mı? Şimdi hemen bebek olacağım. Bak farkı göstereceğim sana. Sıkıntı yok. Hemen bebek olmak için tekrardan ekranıma bu şekilde sol tıkla basılı tutuyorum. Yani Windows 10'da sağ tık olacak bu. Hemen ne yaptı? Burada fulllemiş oldu. Normalde fullenmiş gibi gözükse de zaten bu oldukça az bir zırh kazandığımız anlamına geliyor. Çünkü diğer taraf full silinmiş durumda. Normalde biz 10 tane zırh slotuna sahipken burada canımız da eşitlendiği için o şekilde gözüküyor. Zaten can barımızın yarı yarıya düşürüldüğünü görmüştük. Bu da aynı mantıkla çalışıyor. Zırh mantığımız, çok fazla yararlanamıyoruz bu zırhlardan bu şekildeyken tabii ki normal. Hani bu kadar küçük bir bu bedende tavuktan bile daha büyükken aslında bir dakika tavuk bile bizden daha küçükken bizim de böyle olmamız lazım. Sadece kafa boyutu birazcık şey ama tavuktan bile belki de küçüğüzdür burada. Peki abi ne yapabiliriz? Mesela gidelim buradan bir kafalık giyelim. Nasıl göründüğüne bakalım. Sırıtıyor mu veya bir hata var mı? Tabii ki yok. Oldukça minnoş bir şeye benzedik. Hani şu Minecraft'taki ev eşyaları modlarında olan böyle figürler var ya. Hatta onu ev eşyaları modunu çekmiştim. İzlemek istersen sağ tarafa bırakmaya çalışacağım. Oradan gidersin. Gördüğün gibi abi aşırı güzel gözüküyor. Peki biz bebekken başka ne oluyor? Mesela bloklardan atlamada bir sıkıntı var mı? Bir şey oluyor mu falan filan bakalım. Sanırım yine eski blok atlama range'ine sahibiz. Tabii ki bunu nasıl arttırırız bebekken de? Minecraft'taki sıçrama iksirini kullanırız. Bahsetmiştim zaten Minecraft'ta da böyle iksirler var. Geliyorum mesela buradan sıçrama yazdığım zaman istediğim dakikadaki bir zırhı yani bir iksiri seçiyorum ve artık bunu kullanacağım. Yani içeceğim oradaki gösterdiğim iksir gibi. Şunu alalım, örnek veriyorum 8 dakikalık bir zıplama desteği aldım. Hemen içeceğim abi. Bak koyun bile benden daha büyük. Ha bu arada koyun gelmişse bence sana yine abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açman gerektiğini hatırlatmaya gelmiştir. Ayrıca tabii ki 93 kısımdan çıkanlar için de bence teşekkür etmiştir diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Evet abi geldim bu zırhı içtim. Zıplama desteğim zaten hemen sağ tarafta gözüküyor. 8 dakikam var demiştim ve zıplama desteğini bayağı da arttırabiliyorum bu şekildeyken de. Hatta tekrar farkı görelim. Şu şekilde yetkin olmak için hemen iksirimi içiyorum. Mavi olan iksiri içiyorum. İçtiğim zaman da gördüğün gibi neredeyse burada boyum biraz daha uzasa bile küçükken bile çoğu şeyden yararlanabiliyoruz aslında. Peki ekipman kullanımına bakalım. Yay kullandığımızda, kılıç kullandığımızda nasıl gözüküyoruz? Bunlar da önemli bebekken. O yüzden hemen ne yapıyorum abi? Tekrar kendimi bile bile kendi kendimi bebeğe dönüştürüyorum. Sonra geldim hemen burada kılıçlara gireceğim ve birkaç tane şey almak istiyorum. Mesela netherite bir kılıç alalım. Yanına ne alalım? Şu büyük olan yaylı tüfeği alacağım. Yanına bir tane hemen yay alacağım. Bakalım bunlar nasıl çalışıyor abi? Ben de merak ediyorum. Sen de merak ediyorsundur belki de. Hemen abi buraya geldim. Bir dakika ben yine iksiri içiyormuşum. Şöyle yapacağım. Yaylı tüfeği kullanıyorum mesela elimdeyken. Ama burada gözükmüyor. Ben şöyle bir yapayım. Bir dakika bekleteceğim seni. Arkadaşların da dediğim gibi zaten seni bu şekilde görecek. Önden olarak bu şekilde görünüyorsun diğer arkadaşlarına. Bu da senin için referans olsun. Gördüğün gibi yaylı tüfekte hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel kullanabiliyoruz. Gördüğün gibi çekiyoruz. Böyle bırakmak istediğimizde tutabiliyoruz elimizde. Böyle Ateş edebiliyoruz. Mesela bak abone oldun diye, yani abone olmadın diye belki de sana ateş etmiş oldum. Abone olursan, like atarsan, bildirimi açarsan bunları çokça hatırlatmak zorundayım ki bu modların çoğu kişiye ulaşmasını istiyorum. Bunu sadece seninle birlikte yapabilirim. Ya bu arada tabii ki sana sıkmadım. Sen çoktan abone olmuşsundur zaten, merak etme. Şimdi abi diğer ekipmana bakalım. Normal bir yay kullanımına bakalım nasıl gözüktüğümüze göre. Gördüğümüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Bu arada şöyle bir olay var. Elimizdeki ekipmanlar da zaten boyutumuza göre küçülüyor. Yani ben elime kılıç almıştım şurada, netherite bir kılıç. Kılıcın ne kadar küçük olduğunu görüyor musun? Ben buraları hatta zoomlayacağım görebilmen için. Oldukça küçük normalde buradaki kılıçlar. Hemen yetişkin olduğum zaman farkı göstermek için bu şekilde yapıyorum. Bak elimdeki tuttuğum şeyler büyüdü. Kılıcın normal boyutu böyle, yaylı tüfek böyle, hatta yay böyle. Şimdi farka tekrar bakalım. Baby'ye geçiyorum. Yani bebek olacağım tekrar. Gördün mü? Aynı ekipmanları yine elime alıyorum. Oldukça küçük. Yaylı tüfeğin normalde baby olmazken, yani büyük olurken daha büyük göründüğünü görmüştüm. Ama bebek olduğum zaman bu şekilde bayağı bir küçülüyorlar. Hatta sadece onlar değil, kullandığımız bloklar da elimizde tuttuğumuzda küçülüyor. Mesela ben buradan bir tane tahta blok alacağım en basitinden. Göstereceğim abi. Şu şekilde aldım. Gördün mü? Bloğun ne kadar elimde küçük gözüktüğünü. Elimde küçük gözükse de tabii ki dünyaya koyduğum bloklar yine normal bir şekilde etki etmeye devam edecek. Sadece elimde tuttuğum için o hitbox'ı küçültüyor Minecraft. Öyle söyleyebilirim. Peki abi biz bu şekildeyken bayağı bir savunmasız olduğumuzu söylemiştik. Hatta diyelim biz burada zırhsız dolaşıyoruz, tamam mı? Geldi bir tane zombi, böyle ne yaptı? Hatta aynı şekilde yapacağım göstermek amacıyla. Buradan bir zombi alacağım, tamam mı? Sen şöyle düşün. Bu zombi dünyada karşılaştığın ve bebekken dolaştığın bir zombi sana saldırdığını düşünelim. Ben buradan alacağım abi şu şekilde ve kendimi riske atıp hayatta kalmaya geçeceğim tabi. Bu sefer de kendimizi isteyerek yok ettireceğiz onlara, merak etme. <laughs> Artık onlar bizi isteyerek yok edebilecek benim sayemde. Zombimi almıştım. Zombiyi istediğim yere koyuyorum. Şöyle yapalım abi. Rahat rahat takılacağım burada. Koyabilirsem tabii ki bu kamera açısında gördüğün gibi saldırıyor. Hatta zırhlı zombi doğdu. Benden daha büyük olduğunu zaten görüyorsun ve yok olmuş oldum. Ne oldu abi? Yeniden doğ dediğim zaman yine benim bebek halde doğduğumu fark ediyorsun. Çünkü bunlar sıfırlanmıyor. Başta söylediğim mekanik tam olarak tam tersi. Çünkü ben iksiri kullanmadığım için büyük halde tekrardan doğabilirdim başta. Aynı şu anda olduğu gibi. Öldüğüm zaman da yine savunmasız bir şekilde yoluma devam edeceğim. Benim yapmam gereken şey o büyütme iksirini içmek zorunda kalmak. Yani bununla beraber bir mini game yapılabilir. Arkadaşlarınla oyun oynayabilirsin. Bunlar güzel şeyler. Bunları kendine göre kişiselleştir. Ben de artık sanırım başka anlatabileceğim bununla ilgili çok da fazla bir şey kalmıyor. Peki abi şeye bakalım. Yapımlarla ilgili bir olayımız var mı? Bunun için ne kullanmamız gerekiyor? Zaten artık ne olduğunu biliyorsundur. Eşya yapma masasını alıyorum ve yapımları daha kolay bir şekilde görmek istiyorsan mod yapımcısı yapımları eklediyse hayatta kalmada eşya yapma masasını da görebiliyoruz değil mi? Geldim buraya. Hepsi menüsünü şu şekilde kapatacağım. Bir dakika abi, şu şekilde geldim arama kısmına. Zaten buradan görmüştük. Şunları siliyorum. Gördüğün gibi burada yapımları tabii ki var. Çünkü bunları tabii ki kullanmak zorunda kalacağız. Eğer bebek olarak kalırsak yetişkin olmak için de ekstra içmek zorunda kaldığımızı söylemiştim. Ne kullanıyoruz? Bayağı bir pahalı eşyalar kullanıyoruz aslında. Şu Minecraft'ta yeni eklenen amatist parçalarını kullanıyoruz ve ortasına da su şişesi koyuyoruz. Suyu bulması kolay eyvallah abi ama bunlar çok zor, onu söyleyeyim. Bebek iksiri böyleyken diğeri ise biraz daha kolay aslında. Çünkü burada sadece lapisi kullanıyoruz. Etrafına yine su şişesi koyuyoruz. Ama tabii ki buradaki bebek olma özelliği bize modun sunmuş olduğu özel bir özellik olduğu için daha pahalı olması normal. Ama bence yetişkin iksirinin o kadar pahalı olmaması bizim için bir avantaj abi.
Bence öyle. Evet yani buraya kadar izliyorsun, böyle yapımlara falan filan bakıyorsun ama sadece izleyip gidiyorsun bence. Çünkü izleyip gidenler zaten belli. 93 kısım bunları bu şekilde yapıyormuş. Bence artık oradan çıkıp abone olanlar, like atanlar, bildirim açanlar kısmına geçmek çok da zor değil. Bu arada tümünü açarsan da tüm modlar anında sana gelecek. ModcuABİ mod attı diye direkt tıklayacaksın, geleceğim videoya, öyle söyleyeyim. Evet, crafting table'la da kendimi karşılaştırmış oldum bu sayede. Hatta şuradan bakalım. Buradaki çimenin boyutuna bak, gördün mü ne kadar küçüğüm yani. Hatta böyle saklambaçlar oynanabilir, güzel şeyler yapılabilir. Bu arada 3. şahıs arkadan da göstermiştim. Buradan da göstermiş olayım. Birinci şahısta da gayet hatasız bir şekilde girebildiğimizi ve ne kadar tünel varsa geçebildiğimizi söyleyeyim. Boruları falan yaparsın böyle yer altından. Diğer arkadaşların evine falan ulaşmaya çalışırsın. Böyle şeyler yapılabilir. Gerçekten çok fazla yöntem var bu modla ilgili. Oyunumdan çıkmam gerekiyor ilk önce. Tabii ki ben daha önceki videoyu düzenleyerek kullanacağım. Sen yeni bir dünyada bunları yapabilirsin. Sıkıntı yok. Ben hemen düzenleyeceğim ve sonra ne yapıyorum? İsim verdikten sonra birazcık aşağı iniyorum. Tabii ki burada da deneme özelliği gerekiyor. Buradaki iki özellik açılması gerekiyor dostlar. Bunlar önemli. Şu özel biyomları açmana gerek yok. Sonra kaynak paketlerine geliyorum. Buradan etkin kısmına ben taşımıştım. Sen de paketlerimde olacak. Dikkat et, buradaki kısımda gözüksün, yoksa mod yine çalışmayacak. Sadece denemeler gerekmiyor burada çünkü. İkisinin de beraber çalışması gerekiyor. Sonra yine sen paketlerime geleceksin, otomatik açılmazsa yine bu etkin kısmına taşıman gerekiyor bu eklentiyi. Sonra keyfine bakabilirsin zaten. Sıkıntı yok. Oyuna girerken çok az bir bekletme olabilir. Bunlar normal şeyler. Çok da fazla bir şey yok. Aslında zaten şöyle de söyleyeyim. Mod kaldığımız yeri kaydettiği için başta söylediğim gibi yok olduğumuzda bile bebek olarak olduysak eğer bebek olarak doğuyoruz. Burada da yine oyunumuzda bebek olarak oynuyorsak bebek olarak tekrardan devam edeceğiz oyuna girdiğimizde. Sadece ufak tefek bir yavaşlamaya sebep oluyor. O da çok önemli değil bence. Sen ne diyorsun abi? Bu arada burada da bence artık 93 kısımdan çıkmak için bir bahane olabilir. Like atıp abone olmak veya bildirim açmak gerçekten çok zor değil, merak etme. Ben burada 15 dakikaya yakın muhtemelen konuşmuşumdur yine. Hatta göstereyim abi. Aynı tahmin ettiğim gibi olmuş ve bunları editleyeceğim. Videoyu atacağım. Daha çok fazla video çekeceğim. Bildiğin gibi bu videoyu yarın atacağım. Muhtemelen 4 Eylül mü oluyor? 4 Eylül oluyor. Daha bugün 4 Eylül'müş. Yani bugün zaten video atacağım. 4 video daha atmam gerekiyor. Sonra bir günümü kendim ayıracağım. Yani bu demek oluyor ki 6 gün zaten fazla fazla uzun modlar geliyor. Fazla detaylı modlar geliyor. Bence bunu yapmaya artık başlamalısın, ne diyeyim. O zaman abi benim veda etme zamanım sanırım geldi. İlk başta şuradan bir kamera açımı ayarlayayım da pardon <laughs> şöyle bir yapalım. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Sen beğendin mi beğenmedin mi? Tüm özelliklerini burada yazabilirsin. Ben de bu şekilde bari videoyu bitireyim bu özelliğimiz varken. Hadi bakalım, bir dakika şöyle düzgün bir şekilde gidebilirsem. Bir dakika abi, evet şu şekilde normalleştim. Hatta bir dakika bile 10 altına girdim. Neyse, oyun böyleydi, mod da böyleydi. Diğer modlarda ben yine burada olacağım tabii ki. Ama sen de burada ol tabii ki, bildirimlerin tümü açıksa zaten burada olacaksın, merak etme. Çok fazla sıkıntı yok dedim. Neyse görüşürüz. Bay bay. Kafam çok küçük ya. Bir dakika, çok büyük, ne küçüğü.